Canlarım. Oy benim canlarım. Siz nasıl güzel büyüdünüz canlarım. Benim güzellerim. Benim güzel kızlarım. Benim güzel kızlarım. Annesinin güzeli bunlar annesinin. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok güzel oldu benim kızlarım. Her gün şöyle kuruyanların hepsini birer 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 toplarım. Hiç başına ben bir tane koymam. Elimden geldiği kadar toplarım. Şu da böyle. Ne güzel büyüdüler. Bin kere maşallah. Çok güzel oldu benim papatyalarım ablaları. Şunlar da böyle. Şöyle sarı yaprağını alacaksın. Çiçek büyütüyor musun? Sarı yapraklarını koparacaksın. Solmuş çiçeklerini alacaksın ki bu başka bir cins arkadaşlar. Bu daha güzel. Şöyle. Böyle daha güzel. Bunlar geçen kıştan kalma. Geçen sene yazdan kalma bunlar. Bunlar bahçedeydi, aldım eve getirdim. İçeride ben bir kış boyu bunlara baktım. Böyle büyüdüler ablaları. Bunu da bu sene aldım daha ben. Bunu yeni aldım. Bunu yeni aldım. Bunu yeni aldım canlar. Bu da böyle vişne çürüğü. Çok güzel bir vişne çürüğü. Bu da şöyle normal beyaz papatyam artık şöylece tomurcuğa durdular. Maşallah, barekallah. Benim kızlarım çok güzel ablaları, teyzeleri. Böyle şu kabaklarımın içine de böyle şu çiçekten aldım, ektim. Sarkıcı çiçek. Şurada şöylece kivilerim var. Şurada bir tane siyah boldim var. Şunun içine de çiçek tohumları ekmiştim. Onları da buradan çıkardım, başka yere götürdüm. Bu sene birçok tohum ektim ama arkadaşlar hiç çıkmadı, inanın ki. Hiç çıkmadı doğru düzgün. Hiç çıkmadı. Şöyle şu aslan ağzımda artık soldu, tohuma döndü canlar.
Şöylece bu papatyalarım açıyor. Hanım düğmelerimde. İnanın ki var ya, o kadar zor ki bunların çiçek açması. İnanın ki 2 aydan beri domurcuk bunlar. Bir de şöyle bir şey oluyor arkadaşlar yapraklarında. Ne olduğunu bilmiyorum. Hastalık mıdır nedir? Gördüğümü koparıyorum atıyorum ama. Şuraya da şöylece o ektiğim tohumlardan ektim. Çıkan fidelerim. Şunlar karanfil. Zakkumum dibinde de şöylece sarmaşıklarım var. Aranjman bu saksım. Şöyle bir gülüm var orada. Şöyle bir baldim var. Bir tanesini de şuraya ektim canlar. Geçen sene bunun içine kaktüs ekmiştim. Olmadı. Bir tanesini buna ektim. Birini ona ektim. Öbür taraftan da hava açtım. Şurada domates fidem bahçeye ekecek bu hafta. Şunun dibinde de biber tohumu falan çıkmış. Bir tane domates ekmiştim, çıkmadı. Şu küpelimi de 3 tane küpel almıştım. Bir tane saksının içine pay ettim canlarım ben bunları. Şurada da var bir tane kaktüsüm. O su kabağının içinden çıkan kaktüslerim arkadaşlar. Şöyle gördünüz mü? Yarına açacak Allah nasip ederse. Bunun içine ektim bunları.
Burada var fasulye. Şu da bu hafta aldığım yeni kaktüslerim. Şu ikisini önce almıştım. Şunları bu hafta aldım. Çok ucuz aldım arkadaşlar, 110 TL'ye. Şunu da diğer hafta almıştım. Şu kaktüsümü de. Şunu da bu hafta aldım. Şunu da bu hafta aldım. Şunlar da kivi. Şu ikisi kızımın. Şunların içine de nane ektim. Şurada da dikenler tacım var. Dışarıya çıkardım büyümüyorlar diye. Anam bakın ablalarım, size ne göstereceğim. Burada da minik minik civcivlerim var. Hindi civcivleri ve tavuk civcivlerim arkadaş. Şurada da çok güzel bir anaç kaktüslerim var. Arkadaşlar balkon bütün boyanacak. Boyayı aldım, içeride duruyor. İnanın ki boyayı.